Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir haberle birlikteyim arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma bir baktım iki yüz on dört abone olmuşuz arkadaşlar.
Vay anasını.
Arkadaşlar, iki yüz on dört abonemiz hayırlı olsun. Bu arada bugüne kadar ki tüm desteklerinizin için teşekkür ederim arkadaşlar. Ya aslında şöyle oldu. Benim son shorts videomda P!nky_Røse yorum yapmış yirmi ve yirmi diye. Yani ona yirmi abone verirsen o da sana yirmi abone veriyor. Biz de öyle yaptık. Böyle işte yirmi tane abone kazandım. Buradan da P!nky_Røse'a teşekkür ederim. Onun kanalının linkini de veririm arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.